Başbakan öğretmenlere yönelik sözlerini düzeltmeli ve tüm öğretmenlerden özür dilemelidir. Başbakan Erdoğan sözleri eğitim camiasını şok etmiştir. Başbakan öğretmenlerin ek ödeme talebiyle, ek ödeme talebiyle ilgili olarak yaptığı açıklamada bir yandan öğretmen camiasının en çok saygı duyduğu kesim olduğunu söylerken diğer yandan onlara ek ödenek olarak resen yüz lira daha verelim. Bir öğretmenin en düşük olanı bin altı yüz yirmi dört lira alıyor. Ne karşılığı alıyor? Haftada on beş saat karşılığı alıyor. Peki düz bir memur ne kadar çalışıyor? kırk saat. kırk saat için bu rakam altında alanlar da var. Öğretmenler ek ders verirse bunun üstünde alıyor. Bir de tatil var. Yılda iki ay. Düz memurun tatili ise yirmi gün. Şimdi soruyorum. Bu haksızlık değil mi? Bundan sonraki süreç hakem heyetine gidiyor, nihai kararı verecek demiştir. Duyduğu kesim öğretmen camiası olsaydı Başbakan sözlerini özenle seçerdi. Ancak Başbakan bu açıklamasıyla hem öğretmenleri toplum nezdinde rencide etmiştir hem de kamuoyunu yanlış bilgilendirmiştir. Önce sınıf öğretmenlerinden haftada on sekiz saat, genel bilgi ve meslek dersi öğretmenlerinden haftada on beş saat, atölye ve laboratuvar öğretmenleri haftada yirmi saat maaş karşılığı derse girmektedir. Ancak öğretmenlerin iş yükünü girdiği ders saati sayısına göre değerlendirmek doğru değildir. Çünkü öğretmenler eğitim öğretim saatleri dışında da çalışmaktadır. Öğretmenlerin derse hazırlanması, veli toplantısı, sınav kağıdı hazırlaması, sınav kağıtlarını okuma, öğrencilere danışmanlık hizmetlerinde bulunma, idare ile yapılan toplantılar, bakanlık tarafından düzenlenen toplantı ya da seminerlere katılma, üst amirler tarafından görevlendirilen çeşitli programlara katılma ya da programları organize etme, nöbet tutma, koordinatörlük öğretmenlerin ders saati dışında yaptığı çalışmalardır. Ülkemizde öğretmen maaşları ne kadardır? dokuza bir derecedeki bir öğretmen bin beş yüz doksan T L. beşe bir derecedeki bir öğretmen aylık bin altı yüz elli bir T L almaktadır. Görüldüğü gibi öğretmen maaşları bugün en düşük devlet memuru seviyesine gerilemiştir. Yıldan yıla alım gücü eriyen öğretmenlerimiz bu ülkenin büyümesinden de hiçbir şekilde pay almamaktadır. Bu ülkenin ağababaları parayla oynarken öğretmenleri, memurları, işçileri, emeklileri açlık ve sefalet içinde yaşarsa işte o zaman Türkiye Yunanistan'a döner.
Sayın Başbakan en çok Türkiye'nin Yunanistan'a dönmesine endişe etmektedir. Başbakanın son günlerdeki popüler söylemi budur. Ancak Türk Eğitimsen olarak Başbakan'a sesleniyoruz. Sayın Başbakan, korkmayın. Siz öğretmenlerin ek ödemeleri artırdığınızda öğretmenlerin ve diğer kamu çalışanların maaşları yüzde üç buçuk yerine insanca yaşayacakları bir oranda zam yaptığınızda Türkiye Yunanistan'a dönmez. Sayın Başbakan, bu ülke ne zaman Yunanistan'a döner biliyor musunuz? Bu ülkenin ağababaları, baronları parayla oynarken, pastadan büyük pay alırken öğretmen, memur, işçi, emekli açlık ve sefalet içinde yaşarsa işte o zaman Türkiye Yunanistan'a döner. Emekli milletvekillerine on beş dakikada yüzde kırk beş zam yaparken kaynak ayırabiliyorsanız bu ülkenin çalışanlarını da gayet rahat kaynak ayırabilirsiniz. Biz sizden sadece hakkımız olanı istiyoruz. Ne yazık ki iktidara göre başta öğretmenlerimiz olmak üzere bu ülkenin memuru, işçisi, emeklisi sanki gül bahçesinde yaşamaktadır. Bu tabloyu insanlara hafızasına kazımaya çalışan iktidar ne amaçladığını anlamak zorlanıyoruz.